Merhaba arkadaşlar, Havvanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Şimdi hep birlikte sadrazam lokumu yapacağız. Muhallebisi için önce 2,5 su bardağı sütümüzü tencereye boşaltıyoruz. Ardından 4 yemek kaşığı kadar unu tenceremize alıyoruz. Yarım su bardağı toz şeker ekliyoruz. 1 paket şekerli vanilin ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Muhallebimiz koyulaşana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Muhallebimiz koyulaştıktan sonra altını kapatıyoruz ve bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Lokumumuzun hamuru için 3 adet yumurtayı karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave ediyoruz ve köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ardından 1 su bardağı unu koyuyoruz. Üzerine 1 paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, muhallebimizi ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin, topak topak olmaması için. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize hamurumuzu döküyoruz. Hamurumuzu ince olacak şekilde eşit miktarda tepsimize dağıtıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 15-20 dakika kadar pişiriyoruz. İnce hamur olduğu için hızlı pişecektir. Hamurumuz piştikten sonra fırından alıyoruz. Bu şekilde sıcak sıcak hemen sarmanız gerekiyor arkadaşlar. Yağlı kağıda yapışmaması için. Kekimizi ortadan ikiye kesiyoruz yağlı kağıttan ayırdıktan sonra.
Soğuyan muhallebimizden kekin iç kısmına koyuyoruz. Bu şekilde rulo haline getiriyoruz. Aynı şekilde diğer kekimizde. Bu şekilde biraz soğumaya bırakıyoruz. Keklerimizi dinlendirdikten sonra küçük parçalar halinde bölüp önce soğuk süte sonra da Hindistan cevizine buluyoruz. Şu şekilde. Bu kısımda sütün soğuk olmasına dikkat edin. Soğuk süte buluyoruz. Şöyle. SADRAZAM lokumlarımız hazır. Bu şekilde biraz dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma destek için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.